Hz Yusuf'a yapılan zulmün aynısı Sayın Adnan Oktar'a uygulanıyor. Sayın Adnan Oktar'a da tıpkı Hz Yusuf'a atılan iftiralar gibi çirkin iftiralar atıldı. Adnan Bey bu iftiralar yüzünden hiçbir suçu yokken 2 yıldır cezaevinde en ağır şartlar altında tutuluyor. Bulunduğu hücre 9 metrekarelik ve zemininde bir miktar su ile. Tıpkı Hazreti Yusuf'un kuyuya atıldığında kuyunun zemininde bir miktar su olması gibi. Tıpkı Hazreti Yusuf'un zindanlarda unutulması gibi Sayın Adnan Oktar'ın da cezaevinde unutulması planlanıyor. Bu sebeple Deccaliyet İngiliz derin devleti ve iftira çetesi 110 yıl yargılanması için kumpas oyununu sürdürüyor. Bu zulüm Osmanlı tarihinde de Cumhuriyet tarihinde de hiç görülmemişti. Vatansever ve tertemiz bir insan olan Sayın Adnan Oktar'a reva görülen bu zulüm gayretullah'a dokunur. Türk mahkemeleri bu oyunu bozacak.